Nereye geldik?
Ya evimizin her şeyi.
Artık son ürünlerimizi almaya geldik. Kendime döndüreyim. Bu sefer çekeceğim. Geçen Ikea'da çekmeyi unutmuştum. Tabii ki çok fazla şey çekemeyeceğim ama alacaklarımı göstereceğim. Aa. Ikea'ya gelince ne yenir? Ya İsveç köfte <laughs> ya da hot dog. Ne kadarmış?
yedi yüz elli.
Bu arada bana anneannemin koltuğunu almayı hatırlatan koltuk bu. bin dört yüz T L tanesi. Bunu görünce aa dedim, neden anneannemin evindekini almıyorum? Onun da son halini zaten paylaşacağım. Bence epey uygun Ikea'ya göre. yüz elli yedi liraya. Bu sehpa da yedi yüz kırk dokuz. Zaten o senin baktığın siyahın kremi gibi. Bunlar çok güzel. bin üç yüz T L. Şimdi biz bundan alacağız. Kallax üç yüz yetmiş T L. Bunu bu şekilde değil. Şu an yani biraz çaprazdan çekeyim daha güzel anlaşılsın. Bunu yan şekilde koyacağız ve televizyon ünitesi aynı zamanda. Aa, televizyonu açtım yanlışlıkla. Nereye, ne yaptım ben? <laughs> Neyse. Benlik bir şey değil herhalde. Ve televizyon ünitesi olarak kullanacağız. Aynı zamanda kitaplığım olmuş olacak. Orta sehpa kendim yapmak ve satın almak arasındayım. yüz yetmiş dokuz. Bu da güzelmiş.
Tut bakalım. Mutfak masa sandalyesi nereye kalacak?
Televizyonluk yapmışlar bin T L ama ben tercih etmem. Bak bu ablamın şeyinden. Televizyon ünitesi olarak işte bahsettiğim gibi kitaplık olarak bundan alacağım.
dört yüz on dokuz. O da üç yüz altmış dokuz.
Yani.
Aşırı farklı değil.
Evet.
Masa sandalye olarak da bu takımı tercih ediyorum. Hani çok da farklı olmayacak sanki. Masa olarak karar değiştirdik.
Kaç bunun boyu?
Ee, bu masayı almaya karar verdik. Bir de böyle bir masa var. Bunu da beğendik. Tabii ki sandalyeler bu değil. Balkona da böyle bir şey istiyorum. Bu benim şu anda hali hazırda olan yatağım zaten. Ee, babamın evinde bunu götüreceğim. bin dört yüzmüş. Ve ayna. Şöyle şunları asıyorlar ya.
Hmm.
Şeyde Los Angeles'ta Bob'un öyleydi mutfağı ve çok güzeldi. Böyle ahşap ahşaptı. Bak. Dünyanın en tatlı mutfağı değil mi? <laughs>
Bütün şeyi değiştiriyor. Sımsıcak.
Sıcacık yapıyor. Hep şeyleri çekiyorum. Biraz kendimi çekeyim değil mi? <laughs>
Niye istemezsin değil mi?
Yok, istemem. Şey gibi yok dedim yine. Bir tur daha atalım mı? Yok. <laughs> Atmayalım. Tamam, birazcık daha böyle buraları da çekeyim. Şimdi yeni gelecek kiler dolabı için bunlardan alacağız. Ben şu halıdan internetten sipariş verdim. Yerdeki hasırdan. Tımdan. Komodin çekiyorum numarasını. Bu komodinden bende bir tane vardı.
Nerede?
Şimdi bir tane daha alacağız öbür tarafına.
Tamam, yüz elli dokuz lira. Bu bu kadar mı? Küçük müydü?
Peki yandaki niye yüz kırk dokuz, bu yüz elli dokuz? Bu ne?
Öykü bu kadar küçük müydü? Seninki biraz daha büyüktü.
Bu ne?
Bunlardan değildi.
Benimki daha büyük, evet.
Boy bu değil senin.
Bundan değil. Gidebiliriz. Benim komodinimi bulduk. Bu.
Altta da.
Bir tanesi eksik. Ee, yani daha doğrusu benim başucuma bir tane sığıyor diye o zaman bir tane almıştık. Şimdi diğerini de alıyoruz.
Yani bence gardırobu Koçtaş'tan alarak çok mantıklı bir şey yaptık. Çünkü bir dakika, şimdi hemen bununla ilgili bir fikir söyleyeceğim. Parmağın gözüküyor. Bence Ikea'da gardıroplar çok pahalı. <laughs> Bir dakika dur. <laughs> Gel anne. Şu tarafa geçelim. Bence Ikea'da gardıroplar çok pahalı ama dandik. Yani ben yeterince kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Tabii bu biraz hani ekstra pahalı. Hani minimum iki bin beş yüz üç bin T L küçücük dolaplar. E, Koçtaş'tan biz kocaman aldık. Belki o da hani ultra lüks bir şey değil ama aynı <laughs> dandiklikte çok daha ucuza bulabilirsiniz bence. Aa, Ikea gardırop kullanıp da e, bozulmayan bir tanıdığım olmadı. Yaylı sistemleri de aynı şekilde. Raylı pardon.
Peki Aksoy camcısı gibi bir camcı
Bundan almayı planlıyoruz.
böyle bir şey çıkınca ortaya.
Şu askılığı beğendik. Bu da iki yüz T L. Bunların ahşapları da var, benim hoşuma giden.
Nerede?
O çocuk adaları şeyleri çok tatlı oluyor ya. Şunlara bak, oynuyorlar bir de. Yalnız bu dönemde, bu korona döneminde çocuklar. Evet gerçi hani bekara boşamak kolay. Ben böyle çocuğumu asla getirmezdim falan diye. Anne şu askılıya bak, askılığa bak. <laughs> Yatağın kenarında.
Aa, evet, sandalyeler.
Ben böyle çocuğumu asla getirmezdim falan diyorum ama yani tabii ki bu e, karantina döneminde e, nasıl baş ettiler çok zor. Hala okullara gönderemiyor birçoğu. Kolaylıklar diliyorum. Aksesuar bölümüne geldik şimdi. Ha bak şurada var. Sürahiler çok güzel bence. Kapaklı sürahi kırk iki T L. Hangisi kırk iki? Böyle bir düzenleyici bence çok çok güzel. Hem de seksen beş lira. Bilmem, bence uygun geldi. Bunlardan e, benim bir tane Kurtuluş'ta hasırcım var. Oradan alacağız. Burada e, bunlar kokuyor diye bir arkadaşım söylemişti. otuz iki, otuz üç, otuz iki, seksen beş T L. Ben bunu hasırcımdan alacağım. Yaklaştıralım arabayı. Arabayı alalım. Ay.
Bu ne?
Televizyon ünitesi. Televizyon ünitemiz. Ee, son durumumuz budur. Her şeyi aldık. Yani buradan zaten az bir şey aldık. Ama Ama bunları nasıl taşıyacağız? Selam. Bu vloga bir son çekmediğimi fark ettim. Ikea'dan eşyaları aldık ve eve götürdük. Ee, yer, yani nakliyesini beklemek istemedik çünkü e, ben de yani nakliyesi salı gelecekti. Pazartesi ben babamın evindeki eşyalarımı taşıtıp onları da kurdurmak istiyorum. O yüzden biz götürelim dedik ama yani canımız çıktı, felaket başım ağrıyor. Şimdi babamın evine doğru varmaya çalışıyoruz. Ben de bir son yapayım dedim vloga bir yandan. Böyle birazcık tansiyonum da düştü. Ama zor <laughs> durumlarda, yani felaket anlarında videoya alan <laughs> kişi gibi hissediyorum şu an kendimi. Sizi çok öpüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.